Sevgili dostlar selamlar. Bugünkü parçamız Edalı Gelin adlı oyun havası türkü. Akordum alttan yukarı şekilde A, La, yani A harfine denk geliyor. La, orta telim R, D harfine denk geliyor. En üst telimde sol, G harfine denk geliyor. Uzun sapta işleyeceğiz. Hemen başlayalım. R karar çalışacağız. R kararda biliyorsunuz orta telden demimizi alıyoruz. Eğer sol karar çalsaydık en üst telden alacaktık demimizi. Evet, hemen başlayalım. Es, do, re, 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 do, re, do, fa, fa, mi, mi, re, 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 es. Evet, ilk kısmımız bu. Bu kısım iki sefer geliyor. Es, do, re, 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 do, re, do, fa, fa, mi, mi, re, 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 es, do, re, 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 do, re, do, fa, fa, mi, mi, re, re, re. Şimdi notalarını söylemiyorum. Burada mi bemol iki kullanıyorum. Buraya dikkat edin. Değiştirici olarak. Devam ettim. Es, fa, sol, la, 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 sol, la, es, la, sol, sol, fa, sol, fa, sol, es, sol, fa, fa, mi, mi, sol, fa, es, fa, mi, mi, re, re, fa, mi, es, fa, mi, mi, re, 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 re. Şimdi notalarını söylemeden aldım. Evet, buraya kadar bir daha aldım. Evet, buralar ikişer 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 çalınıyor. Yani şu şekilde. Şimdi hızlı alıyorum.
Pardon, şurayı bir daha aldım. Burada ne yapıyorum sonda? Bu nasıl? Es, fa, mi, mi, do, re. Şimdi bir daha notalarını söyleyerek baştan sona alıp vuruşlarımı gösterip dersimi bitiriyorum. Bu parça zaten kısa bir parça. Es, do, re, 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 do, re, do, fa, fa, mi, mi, re, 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 es, do, re, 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 do, re, do, fa, fa, mi, mi, re, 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 es, fa, sol, la, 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 sol, la, es, la, sol, sol, fa, sol, fa, sol, es, sol, fa, fa, mi, mi, sol, fa, es, fa, mi, mi, re, re, fa, mi, es, fa, mi, mi, do, re, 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 es, fa, sol, la, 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 sol, la, es, la, sol, sol, fa, sol, fa, sol, sol, fa, fa, mi, mi, sol, fa, es, fa, mi, mi, re, re, fa, mi, es, fa, mi, mi, do, re, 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 re. Şimdi vuruşlarımı gösterip dersimi bitiriyorum. Üst altımı hiç bozmuyorum. Pardon. Tabi burada la'da o kostaklığı vermek için üstten vurabilirsiniz. Burası ayrı. Evet, bugünkü parçamız bu kadardı. Benden istediğiniz parçaları yorumlar kısmına belirtebilirsiniz veya sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşabilirsiniz. Çalışan herkese kolay gelsin.